Her konuda olduğu gibi meteoroloji sahasında da gözlem aletleri son derece gelişti. Hava tahmin raporlarında ileriye dönük 2 haftalık yağış durumlarını artık görebiliyoruz. Allah Teala ise Kur'an-ı Kerim'de yağmurun ne zaman yağacağının biz insanlar tarafından bilinemeyeceğini, onu bilenin ancak kendisi olduğunu beyan ederek yağmuru mugayyebat-ı hamse arasına almıştır. Bir kısım insanlar da artık yağmurun ne zaman yağacağını biz de biliyoruz iddiasıyla bu ayetin günümüzde artık bir hükmünün kalmadığını ileri sürerek Kur'an-ı Kerim'e dil uzatıyorlar. Kafamız allak bullak. Nedir bu işin aslı? Yüce Rabbimizin kelamı olan Kur'an-ı Kerim asırlar üstü bir kitaptır. 1400 yıl önce nazil olmuştur ama hükümleri kıyamete kadar geçerlidir. Eğer Allah Teala Hazretleri bilemezsiniz diyorsa bilemeyiz. Bize düşen Kur'an'ın hükmüne haşa kafa tutmak değil, hükmünün hikmetini ve içeriğini kulluğa uygun bir edep içerisinde anlamaya çalışmaktır. Sevgili gençler, Kur'an-ı Kerim'in buyurduğu gibi bilim ne kadar ilerlerse ilerlesin yağmurun ne zaman yağacağını bilen ancak Allah Teala'dır. Yani bunun bilgisini Rabbimiz kendi katında saklamış. Sebebi ise bu vesileyle bizim her zaman dua ve ibadet ile yüce dergahına yönelmemizi istemesidir. Örneğin güneş hayatımız için ne kadar önemlidir değil mi? 2 gün doğmasa hayat felç olur. Bizim için bu kadar büyük bir nimet olduğu halde bu sabah güneş acaba doğar mı doğmaz mı endişesi yaşayıp doğuşunu iple çekerek doğduğu zaman da Rabbimize şükretmek hiç aklımıza gelmiyor. Mesela Rabbime binlerce şükrolsun diyerek güneş doğduğunda sevinip alnınızı secdeye koyduğunuz hiç oldu mu arkadaşlar? Zannetmiyorum, olmamıştır. Çünkü doğacağını biliyoruz ve hatta ne zaman doğacağını da takvimlere bakarak öğrendiğimiz için bizim için artık sıradan bir olay haline gelmiş. İşte Yüce Rabbimiz yağmurun ne zaman yağacağını kendi bilgisinde gizleyerek aynı ülfetin yağmurda da oluşmasına meydan vermemiş ve böylece bizleri onun rahmetinin yolunu dualarla gözler bir durumda bırakmıştır. Çok enteresandır. Her sene ortalama aynı miktarda yağmur dünya yüzeyine düşüyormuş arkadaşlar. Bu bilimsel bir bulgu. Fakat bu yağmurun dünya üzerinde nerelere düşeceğini bilim maalesef önceden tespit edemiyor. İsterse Yüce Yaradan karalara yağmuru çokça yağdırıp bir yıl bolluk ve bereket veriyor. İstemezse bir başka yıl çoğunluğunu götürüp okyanuslara boşaltmak suretiyle susuzluk çektiriyor. Böylece aslında ne kadar aciz ve yağmura da ne kadar muhtaç olduğumuzu iliklerimize kadar hissettirerek bizlere dua ve ibadet ettiriyor. Hocam buraya kadar iyi de rasathanelerdeki aletle yağacağı önceden tespit edilen ve telefonlarımızda 15 gün sonrasına kadar gördüğümüz yağış raporlarına ne diyeceğiz diye sorduğunuzu duyuyorum sevgili gençler. Onların hepsinin adı hava tahmin raporudur arkadaşlar. Sabit bir bilgi değildir.
Sürekli güncellenir ve değişir. Zaten yağmurun ne zaman, nereye ve ne kadar yağacağı önceden net olarak bilinebilseydi, aynen güneşin doğuş zamanlarının günlük takvimlere yazıldığı gibi yağmurun il il hatta ilçe ilçe ne kadar yağacağı da yazılabilirdi. Ama böyle bir şey mümkün değil. Yağmurun bazı belirtileri vardır sevgili arkadaşlar. Mesela yağmur yağmadan önce hava basıklaşır, nem oranı artar. Yağmur bulutlarından ötürü hava kararır. Bazen çok yoğun bir şekilde rüzgar eser. İşte bunlar yağmurun gelmekte olduğunun habercileridir. Hatta romatizmal rahatsızlıkları bulunan insanlar bazen saatler öncesinden hatta bir gün öncesinden bile yağmurun yağacağını tahmin edebilirler. Çünkü havada nem oranı artınca eklemlerde ağrılar kendini gösterir. Eklemleri ağrımaya başlayan birisi herhalde yağmur yağacak derse ve dediği gibi de yağmur yağsa o kişi gaybı biliyor değildir sevgili arkadaşlar. Olsa olsa belirtilerine bakarak bir tahminde bulunuyordur. Sevgili gençler, hepiniz dürbünü bilirsiniz. Uzakları yakınlaştırır. Örneğin siz çıplak gözle ileriye bakıp bir arkadaşınızı ancak 200 metreden tanıyabiliyorsunuz diyelim. Dürbünle menzilinizi tam 10 kat arttırabilirsiniz. Yani 2 kilometre uzaklıktan bir arkadaşınızı rahatlıkla tanıyabilirsiniz. Bunu şunun için anlattım. İşte meteorolojik gözlem aletleri de aynen dürbün görevini görüyorlar. Yani insanların en fazla bir gün öncesinden yağacağını fark edebildikleri yağmuru bu gelişmiş aletlerle meteorologlar belirtilerine bakarak 10-15 gün öncesinden tespit edebiliyorlar. Fakat altını tekrar çiziyorum, belirtilerine bakarak. Yani Cenab-ı Hakk'ın yağmasını takdir etmiş olduğu, gayb aleminden artık çıkmış olan, şu yaşadığımız şehadet alemine yakınlaşmış ve emareleri gözükmüş olan yağmuru ancak insanlar bilebilirler. Yoksa Allah'ın takdir etmediği bir yağmuru dünyadaki tüm aletler toplansa bir araya getirilse bile asla ve kat'a bilemezler. Yaşadığım bir hatırayla bitirmek istiyorum. 2007'nin sonlarıydı. O zamanlar İstanbul'da askerim. Mevsim kış, günlerden cuma. Cumartesi günü çok şiddetli bir kar yağışı beklendiği söylenerek vatandaşlardan kesinlikle araçlarıyla yola çıkmamaları isteniyor. Tüm radyo ve televizyon kanallarında ilk haber bu. Ertesi gün geldi ve çok enteresan bir şekilde İstanbul'a neredeyse tek bir kar tanesi bile düşmedi. Sonra ne mi oldu? Meteoroloji Bölge Müdürünü görevden aldılar. Halkı gereksiz yere endişeye sevk etmekten dolayı. Öyleyse sonuç olarak şunu söyleyebiliriz sevgili arkadaşlar. Rabbimiz Teala Hazretlerinin konuştuğu yerde biz kullarına düşen Sadakallahül Azim demektir. Haydi arkadaşlar, bu kelimenin ne anlama geldiğini internetten bakıp hepimiz öğrenelim.